<laughs> Abi bu ne? Aa, what the fuck?
Kitabına göre yapacağız.
Keşke W açsaydım ama şey yapamadım.
Bırakın oynamayı elli. Aa orada duruyor tavşanın deli. Yürüyün ula yürüyün saldırın. Amına koydum.
Aha geliyor bok yiyenler.
Amasını avradını siktimin öküzü seni.
<laughs> Abi olaylara bak. Rezalet.
Suç her yerde. Mantığı ara ki bulasın.
Öldü.
Adam öldü amına koyayım.
Zed ne yapıyor bu? Flash'ı gitti üstüne oynadılar. Nice. Kime gitti ilk kan? Ekko'ya gitti. Easy. Senin yapacağın atar benim hoşuma gider Swain'cim.
Adam modemi söktü götürüyor.
Oo, okey.
Elini indir, hareket yapma, amını ırzını sikerim senin. Amına koydumun çocuğu seni.
Swain senin oynayacağın oyuna tüküreyim ben.
Ağlama hadi oyna.
Abi adamı neyse önemli değil. Önemli değil. Ölmedik. <laughs> Ölmedik.
Kanun kimse için esnemez.
<laughs> Abi bu ne? Aa, what the fuck? Hex flash çaktı orada, bir şey oldu ama. Orada bir Hex flash şeyi gördüm. Bence itmeyelim.
Uzatmayacağım.
Ben bir Hex flash şeyi gördüm çünkü orada bir. Lan Fener'in üst... Lan Fener'in üstünde bile değildi lan o.
Başkalarının bilmediğini bilmek benim işim.
O adam Fener'in üstünde bile değildi lan.
Hadi şu olayı bir
Bana bak. Burada burada.
Parça parça yapar.
Hadi parçala bakayım. Hadi bakayım hangimiz hangimizi parçalayacak.
Parça.
Hadi bakayım.
Başta seni yap.
Bana bak. Vurma.
Lan ne oldu lan? Oğlum buradan sağa çıktık oğlum. Sağa çıktık. Bildiğin sağa çıktık lan.
Piltover'ın kalbi insanları.
Eko gelecek ama buraya. yüzde yüz eminim yani. Bırak, gerek yok. W aldı. Bir an orada W aldı. Olsun, asistimi aldım. Asist almak önemli.
Tekrar dene.
Abi güzel oynadı. Bakma, iyi oynadı. Yapma be. Burada totem var oğlum.
Sıcak takibi severim.
Ne yapıyor? Amacın ne? Öldü lan. Var mı W?
Buyurmaz mısın? Hizmet etmek için değil, korumak için buradayım.
Abi şaka mı ya? Ben mi kötü oynadım orada acaba?
Hedef belirlendi. Kitabına göre. Bunu masa başı
Aklını aldım adamın ha orada. B atmamışlar. Q, Q'nun değmesi çok iyi oldu orada.
İşte burada.
Abicim iki tane kule hiti yedim ya. İyi iyi iyi, kimse ölmedi.
Hasarım benim çok iyi. Ha Z kaşınıyor.
İş üstündeyim.
Bak taretlerimi görüyor şu anda Swain.
Şahane.
Öldüm ki tek yiyeceğim. Öldü öldü. Yine bir de oh shit, herkes burada. Ha? Oğlum siz kimsiniz lan? Bir yan dedim çekecek. Ne bu lan?
Durmak gibi bir lüksüm yok.
Ya attığı T P'ye bak, adamın T P'sine bak. Adamın attığı T P'ye bak. Kesiyormuş lan. Çalayım mı?
Kusursuz atış.
<laughs> Adam iki buçuk saat o kadar T P yaptı anasını satayım.
Güm tam kafadan.
Gir sen ona eşşoğlu eşek, o kadar kilim var.
Kanun kimse için esnemez.
Vermeyeceğim sana, boşuna uğraşma. Vermeyeceğim sana, uğraşma. Aa. Jungle delirtmece.
Güm tam kafadan.
Gelsene ama.
Direkt geri vites.
Rammus'u sattık. Ya şu an abi çok az bir canı kaldı adamın ya. Şansa bakar mısın? İyi görmedi beni. Ay onu yemesi iyi olmadı işte. Onu ne vurdunu?
Orospu çocuğum, ben bunlardan değilim abi.
Oğlum ben nereye düştüm ben?
Bırakamam. Şahane.
Varus gelecek Swain.
Piltover'ın kalbi insanları. Sürpriz olmadı. Kusursuz atış.
Lan vur işte, daha vur. Ne, ne yapıyorsunuz abi? Niye ejdere gel gelen ejdere gelen yok. Bu niye gelmiyor? Bu niye gelmiyor? Anlamıyorum ben ya. Bak biz böyle buralara giriyoruz ama buralar sıkıntılı yerler.
Sıcak Takibi severim.
Yer miyim lan o numarayı ben? He he.
Yerim gidiyorum.
Direkt geri vites.
Tam üstüne bastın.
Vur anasını sattığımına vur. Helal lan.
Hizmet etmek için değil, korumak için buradayım.
Siktir git şimdi. Siktir git. Huu. Tamam al baronu al, baronu al. Yavaşlattı onu, al baronu al. Al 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 al.
Ben Piltover'ın maşası değil, halkına hizmet ediyorum.
Ben Allah kahretmesin. Gel şuraya gel. Gel gel gel. Ben önde duramam abi, oha.
Eller yukarı.
Durun bitirin şu oyunu. Geldim, bitirin. Oynarız oynarız.
Tuzağa dikkat. Sürpriz olmadı. Kanunsuzluğa tahammülüm yok.
Cici.
Suç uyumak bilmiyorsa ne yapalım? Bir çay daha içeriz.
Kanka bence hiç zorlamayalım. Kaçalım buradan, kaç. Dayanıyor lan herif. Yanlış kişi yaptım ultiyi.
Gelsin yeni dava. Toplumun yanında olmayan kanunu
Yani Rammus'a bak. Sıçralı, Thresh sıçradı. Geri gel, geri gel, geri gel. Abicim kule niye bende?
Onu yeme. Lan canlara bak. Zed oğlum hadi.
Gizemi çözebilir.
Yani Allah kahretmesin Zed. Helal lan. Helal lan. Ellere koşuyorum ben. Ellere koşuyorum. Mis.
Çok yaklaştı. Ben yokken uslu durun.
Yakalayamadı. Güzel.
Çay vakti gelmeden davayı
Ananı bacını satayım. Ne vurdum be kardeşim ya. Bir can kaldı. Bir bir.
Yerini kurcalamayın.
Tamam, adam bot side'dan gidiyor. Biz de taptan gideriz. Varus'un ultisine yakalanmazsak.
Önder kaç. Önder kaç.
Ananı bacını.
Önder yavaş. Önder.
Öldü. Eşşoğlu eşek. Orada Gromp alacağına yardıma gel. Ya almaya gerek yok. Bitir şu oyunu. Alalım önce bir iki inhibitör alalım. Oradan gidelim. Var mı bir?
Emir komuta zinciri bu işin esası.
Dalga mı geçiyorsun canım?
Onu avradını satayım. Tek yedim lan. Oğlum adamın ultisi bana o kadar vurdu mu?
Tuzak mı? Ne tuzağı? Tekrar dene.
Ama şimdi bu adalet değil. Bu adalet değil. Oradaki W'ye nasıl oturmadı ya? Ya şuradan mı geçti ya? G G.
Maşası değil.
Frepenta. Hadi Frepenta. Çalayım onu hadi. Çalamadım. Aa! G G V P. Helal. Nice.